Ee, one minute. Oh body. Bir body daha ıskalamıyorum demiştim. Bunu söylerken şaka yaptığımı düşünenler olmuş. Evet, şaka yaptığımı düşünenlere cevap olsun. Ne diyordum lan ben? Evet. Bugünkü yayınımızın bütün gelirleri dostlar Derin Bebeğe bağışlanacak. Ee, site üzerinden yapmış olduğunuz destekleriniz ee, Derin Bebeğin ilacını almamızda fayda sağlayacak. Ve ayrıyetten yukarıdaki numaradan I B A N üzerinden bir T L bile olsa atmak isteyenler varsa aranızda ee, yukarıdaki I B A N üzerinden ee, ulaşıp gerek yukarıdaki numara üzerinden ulaşıp gerekli I B A N bilgilerini alabilirler. Haberiniz olsun. Sana A V M mermisi alacağım kardeşim. Oğlum nasıl ya? Oğlum kaç tane yiyeceksin? Kaç tane? Totalde kaç para topladığımızı bugün yaklaşık dört, yayının artık şu anda dördüncü saatindeyiz. Totalde kaç para topladığımızı hesaplayacağız birazdan birlikte. Yani aşağı yukarı doğru olan rakam bu olacak. Net olmayacak. Neti yarın sabah belli olacak. Birinci etken buna pazar olması bugün. İkinci etkense dostlar ee, No Live Coins'lerin aşağı yukarı doğru tahminini yetkili bana atacağı için. Evet. Ee, arkadaşlar eğer böyle giderse on kaç yirmi bir A V M mermim var, yani yirmi bir kill demek oluyor. Her mermi bir kill dersek tabii ki doğal olaraktan görünüş onu gösteriyor. Çünkü yani ıskalamıyorum. Iskalamamak benim suçum değil. Yani bunu bir suç olarak göre, görecek olan varsa aranızda şu an terk etsin burayı. Iskalamadığım için suçlu olamam. Allah böyle yaratmış kardeşim. Ben ben hiçbir şey yapamıyorum yani buna şu an. Merve Öksüz teşekkürler. Kesene bereket. Çok sağ ol. Şu Rozhok tarafından ümitliyim adam çıkacağına dair. Kendileri şimdi batar tenime doğru.
Merve Öksüz'e tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Kesesine bereket. Sağ olsun, var olsun. Adam var. Bot lan bu ya. Bot bana niye kar deniyorsun ya? Evet, ıs ıskalama. Oh, ananı. Ne oldu lan? Aa, aa! Kilim çalındı. Kilimi çaldı. Utanmadan bir de beni öldürmeyi denedi. Zıplanıyor. Burada bir zıbıldak yaşanıyor. Ama arkadaşı hala gö- gözükmüyor. Ha, o da gözüküyordu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun?
Kardeşim YouTuber musun?
Çık mı ki abi sen?
Yo.
Açık açık.
Yo yo tamam. Sesinden ben tanıdım.
YouTuber'sın sen, YouTuber.
Videolarını biliyorum.
Sesimden mi tanıdın abi? Adımı falan bilmiyorsun ama sesimden dedin ki bu YouTuber sesi.
Aynen.
Öyle mi?
Yok yok.
Yo videolarını izliyorum.
Ha öyle mi abi?
Yok
Şey değil mi
Tamam.
yok,
ya? Şey yapıyorsun
<laughs>
videolarını izliyoruz ya.
hatta. Adamı şeye sıkıştırıyorsun. E, kulübeye.
Evet. Evet. Peki şimdi size bir soru.
Doğru değil mi?
Evet doğru abi. Bir, bir soru soracağım. Ayıp değil mi burada kilimi çaldınız? Ne kadar ayıp ya.
He.
Gerçekten bunu size gerçekten
Ne yapıyoruz?
Ya biz sen bizi
yakıştıramadım.
Ee, o...
öldürürsün diye düşündük ama.
A- abi kilimi niye çaldınız? O kilimi geri verir misin? Kilimi.
Ya hiç sorma. Vallahi e, sen olduğunu fark etmedim ya.
<laughs> Eyvallah abi. Teşekkür ediyorum.
Ya ben sana bir tane kill göstereyim gel.
<laughs> Gel bana bir tane, evet kilimi geri ver lütfen hadi. Yürü. Gel gidelim. <laughs>
Gel sana bir kill göstereyim gel.
Evet, bir tane kill göster abi bana hadi.
Videoda mıyız bu an?
Canlı yayındayız abi.
Ha.
Hadi ya.
Evet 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 evet.
Nerede?
O zaman herkese selam olsun.
Nano Live aleykümselam abi. Onların da size çok selam var. İsimler neydi?
Nona Life. Benimki İsa Tekten.
İsa Tekten.
Evet. Aksaraylıyım. Aksaray'a
Şurada biri var herhalde, bakayım.
Aksaray.
buradan selamlar.
<laughs> Evet. Ee, ev araba var mı abi?
Yok.
<laughs> Öyle bir söylüyor ki. Nerede abi adam? Görmedim kimse.
Gizem'i, Gizem öldüğü için çok sinirli.
Yok yok adam değilmiş.
Bizim takım arkadaşımız.
Ha, takım arkadaşınız.
Seninle buluşamadığı için.
Aga be.
Ha?
Luri Turan kesene bereket, çok teşekkür ederim.
Tamam.
Nerede bunlar abi ya?
Çok da az ama meler lazım.
Oo, ananı avradını. O ne lan? Abi intikam alın. İntikam alın.
Adam öldü lan.
<laughs> Lan ne uğradığımı şaşırdım anasını satayım. Abi.
Ya kardeş öldün mü ya?
Te, onu vurun. Onu ağzına sıçın onun lütfen bak. Topik benim içimden geçti ya. İntikamımı alır mısın? Bak adını söyleyeyim.
O bizde bizde.
Adı Monkey, tamam mı? Monkey. Monkey. Nasıl takip edeceğim? Edemiyorum zaten. <laughs> Adam öldü lan diyor. <laughs> Ya oğlum böyle bir şey olamaz ya. Ya yolda yürüyorum. Random bir yerden kafama mermi geliyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Benim suçum neydi ya?